Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda sizlere bahar hazineleri çarkında nasıl bedava premium sandık alınır bunu göstereceğim. Ve ondan sonra bu çarkı ayrıca nasıl bedavaya çevirebiliriz, bir de bunun detayından bahsedeceğim. Şimdi öncelikle Maskara Scarlet çarkında 10 UC harcayarak günün bir ilkini yapıyoruz. Genelde buradan ya gümüş parçacık ya da boya verir. Bakalım ne verecek. Evet, 3 tane gümüş parçacık verdi. Tamam dedik, bunu geçtik. Şimdi 10 UC harcadığımız için bakın etkinliklerde bir tane kırmızı yanıyor. Bahar hazinelerinde 10 UC harcadığımız için bir tane kupon veriyor bize. Verdiği bu kupon arkadaşlar 40 UC'lik hazine kuponu. Bunu da tamam dedik. Bunu da envanterimize ekledik. Ondan sonra bahar hazineleri çarkına giriyoruz. Bakın burada ekranın solunda kızımızın omzunun üstünde bir tane kart var arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu karta basıyoruz. Açmak için dokunun diyor. Tekrardan dokunuyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane premium sandık bedava kazanmış olduk. Bedava premium sandığımızı aldık. Şimdi 40 UC'lik kuponumuzu kullanarak Şirin Fare seti kısmından bir tane bedava çark çevireceğiz. Burada 60 UC bunun kar çiçeği setindeki ilk çevirme ama Şirin Fare setinde 40 UC arkadaşlar. Bizim de zaten 40 UC'lik bir hediye kuponumuz var. Yani biz bunu şimdi gördüğünüz gibi yukarıda UC 0 diyor. Bedavadan bir kere çeviriyoruz. Burada da genelde kupon parçacıkları ya da gümüş para verir. Evet, 25 tane gümüş para verdi. Keşke şu kupon parçacıklarından bir tanesini verseydi. Size onlar çıkabilir. Mesela burada 12 tane premium sandık kupon parçacığı çıkarsa bir premium sandık daha kazanabilirsiniz. Yani gün içinde hemen 2 tane premium sandığınız olabilir. Gelelim kar çiçeği setine. Burada bize 60 UC'lik bir tane ilk çevirme hakkı tanıyor oyun. Etkinliklere geri dönelim. Bakın burada ne diyor arkadaşlar? 22'si ile 13'ü boyunca sen 30 UC harcarsan sana diyor bir tane 50 UC'lik kupon daha veriyorum diyor. Bizim 60 UC'ydi ilk çevirmemiz. Şimdi biz Scarlet çarkını 3 gün boyunca buradan günün ilkiyle çevireceğiz. Bu 50 UC'lik indirim kuponunu da alacağız. Ondan sonra 60'tan 50'yi çıkaracağız. 10 UC'ye de arkadaşlar 2 gün sonra bahar hazinelerinde buradaki kar çiçeği setini bir kere çevireceğiz. Burada da genellikle gümüş parçacık veya işte kupon parçacıkları veriyor. Bakalım burada şansımıza 2 gün sonra ne çıkacak. Evet, video bu kadardı arkadaşlar. İşte günün ilkinden bir tane Scarlet çarkı çevirdik. Ondan sonra aldığımız kuponla da nasıl bahar hazineleri çarkını bedava çevirebileceğinizi size gösterdim. Umarım size daha güzel şeyler çıkar. Bu yöntemle çıkardığınız öğeleri yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.